Minişler, Zoe'nin kuaförü. Olamaz, bu işleri burada tek başıma yürütemiyorum. Lucy. Evet Zoe abla, bir problem mi var? Tatlım, senden yeni yani eleman aranıyor diye bir kağıt çıkarabilir misin lütfen? Aa, evet de yeni eleman mı alacaksın? Evet, çok yoruluyorum. Ah, bir de limonlu çay. Pardon, mısırlı çay. Peki. Peki, ben hemen yaparım. İlk kağıdı çıkarayım. Suyu abla, işte kağıt burada. Sağ ol tatlım. İşte burada çok güzel oldu. Bence de ben sana çayını getireyim. Ne yapsam acaba? Neyse, yukarıyı toplayayım. Bakayım. Evet, tüm eşyalar hazır. Çamur banyosuna da bakayım. Çamur banyosu da hazır. Tamam, inebilirim o zaman. La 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 la. Of. Kendime bir türlü bir iş bulamadım. Bu gidişle iş bulamazsam beni kimse almayacak. Hı? Eleman aranıyor tabelası. Yes. <clears throat> Merhabalar. Merhaba. Buyurun, ne yapacaktınız? Ben bir şey yaptırmayacaktım. Ben şuradaki yeni eleman aranıyor E, yazısını gördüm ve ben de bir iş arıyordum. Burada çalışabilirim. Tabii siz de isterseniz. Adın nedir? Lucy. Lucy Alex. Merhaba Lucy, ben de Zoe. Buranın sahibiyim. Tek başıma açtım ve tek başıma da işletiyorum. Bazı işlerde de e, Muz yardımcı oluyor tabii. Hmm. Ama seni deneyeceğim. Az sonra bir müşterim gelebilir. Peki. Gel şimdilik yanında dur. Sağ olun efendim. Muz, çayım hazır mı? Ay, şimdi çay oldu, bardağı da alayım.
Hazır efendim, yanında da bir şey ister misiniz? Yok, hayır. Afiyet olsun. Sağ ol. Bu yeni kız da kim? Olamaz. Kesin Zoe onu benden daha çok sevecek. Muz, bir problem mi var? Yok, hayır, ben sadece dans ediyordum. O yeni kız da kim? Yeni elemanımız. İyi birine benziyor. Ay! O ses de neydi?